Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın yüz sekizinci sayfasında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki işlemler ile bu işlemlerin sonuçları eşleştirildiğinde hangi cebirsel ifade açıkta kalır demiş. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz bir toplam işlemi. Cebirsel ifadelerde özellikle böyle parantezli verilen ifadeleri toplamak istiyorsanız direkt parantezleri ortadan kaldırın. Çünkü buradaki artının dağıtma yapsanız bile normalde biliyorsunuz dışarıdaki ifade şöyle içeriye dağıtılır. Dağıtma yapsanız bile sonuca etki etmeyeceği için direkt şöyle yapabiliyorsunuz bakın. Parantezleri ortadan kaldırıyorsunuz. Hangi işlemde yapıyormuşuz bunu? Toplama olduğu zaman yapıyormuşuz arkadaşlar. Çıkarma olduğu zaman yapamıyoruz. Şimdi parantezleri ortadan kaldırdığım zaman on iki x eksi yedi artı eksi on x artı dokuz. İşlemim buna döndü. Şimdi biz biliyoruz ki cebirsel ifadelerle toplama ya da çıkarma yapabilmek için bilinmeyenli olanlar, yani içinde x, y, z bulunanlar kendi aralarında toplama çıkarma yapılır. İçinde x, y, z gibi ifadeler olmayanlar da kendi aralarında toplanır çıkarılır. Şimdi içinde bilinmeyen olanlara bakalım. on iki x var. Bir de burada eksi on x var. Önce bunları yapacağız. Sol tarafta yapıyorum bakın. on iki x bir de ne vardı? Eksi on x. Bu ikisini ne yapacağız? Toplayacağız. Şimdi ikisinde de x olduğu için rahatça toplayabiliriz. Hemen x'i yazdık. Bilinmeyenimiz x olacak. on iki ile eksi onu topladığımız zaman da artı iki olacak. Yani toplama işlemi yaptığım zaman artı iki x elde edeceğim. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü bakın hala toplamam gereken ifadeler var. Eksi yedi ile artı dokuza hiç dokunmadım. Şimdi eksi yedi ile artı dokuzu topluyorum. İşaretleri farklı olduğu için çıkarılırdı. dokuzdan yedi çıktı. iki. Büyük olan sayının işaretini koyacağım. Artı. Hemen artı ikiyi de yazdım. Toplama işlemimin cevabı iki x artı ikiymiş. Hemen eşleştirdim. Diğer ifadeye bakalım. Bakın yine bir toplama işlemi var. Ne demiştik? Toplama yapıyorsak parantezleri direkt ortadan kaldırabiliyoruz. Hemen şunu sildim, şunu sildim, şunu sildim, şunu sildim. İşlemim ne oldu? Eksi üç x eksi beş artı dört x artı yedi. Şimdi benzer terimleri toplayıp çıkaracağız. Benzer olan iki terim eksi üç x artı dört x. Hemen köşede yapıyorum. Eksi üç x artı dört x.
İkisinde de x olduğu için cevapta da x olacak. Eksi üç artı dört daha artı bir yapacak. Artı bir x. Biz biliyoruz ki katsayıdaki biri saklayabiliyoruz. Bu da x'e eşit. Hemen x'i yazdım. Şimdi diğer bölüme geçelim. Bakın eksi beş kaldı. Artı yedi kaldı. Eksi beş artı yedi daha topladığımız zaman artı iki yapar. Hemen artı ikiyi de yazdım. X artı iki benim doğru cevabım olacak. Hemen eşleştirdim. Diğerine bakalım. Burada işte farklılık var. Çünkü bakın işlemimiz çıkarma. Bizim parantezin dışındaki bu eksiyi parantezin içerisine dağıtmamız gerekecek. Aslında toplama yaparken de dağıtma var ama artıyla bir sayıyı çarptığınız zaman sonucunu değiştirmediği için hiç dağıtmayla uğraşmadık. Direkt çıkardık. Şimdi dağıtıyorum bakın. Eksi ile eksi yirmi üç x'i çarptığım zaman eksi ile eksiyi çarptık. Artı hemen yanına da yirmi üç x'i koyduk. Şimdi eksi ile eksi sekizi çarpacağım. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı yanına sekizi koydum. Dağıttığım zaman bakın işaretler değiştiği için sonuç da değişecek. O yüzden dağıtma önemli. Peki başındaki parantezi ne yapacağız? Bunu direkt yazıyoruz arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Hemen yazalım. Eksi yirmi bir x eksi dört. Şimdi yine toplamayı çıkarmayı benzer terimler arasında yapacağız. Eksi yirmi bir x ile artı yirmi üç x'i toplayacağım. Eksi yirmi bir x artı yirmi üç x. İkisinde de x var. Rahatça toplayabilirim. Sonuçta da x olacak. Eksi yirmi bir artı yirmi üç daha artı iki olacak. Yani cevabım artı iki x çıktı. Diğerlerini yapalım. Eksi dört ve artı sekiz kaldı. Eksi dört artı sekiz daha ne yapacak arkadaşlar? Artı dört yapacak. Buraya da artı dördü yazdık. iki x artı dört olacakmış. Hemen işaretledim. Geçelim sonuncu ifademize. Bakın yine eksi var. Ne yapmamız lazım? Eksiyi içeriye dağıtmamız lazım. Hemen eksi ile eksi sekiz x'i çarpacağız. Eksi eksi artı yaptı. Yanına sekiz x'i koydum. Neden sekiz x'i değiştirmiyoruz? Çünkü bir sayı yok çarpacağım sekizi. Olsaydı mesela eksi iki x olsaydı iki kere sekizden on altı derdik. Devam edelim. Şimdi eksi ile artı dördü çarpacağız. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi yanına dördü yazdım. En baştaki parantezi ne yapacağız? Aynen yazıyoruz arkadaşlar.
Şimdi benzer olan terimleri kendi aralarında toplayacağız. Eksi yedi x ile artı sekiz x'i topladım. İkisinde de x var. Cevapta da x olacak. Eksi yedi artı sekiz daha artı bir olacak. Fakat biz ne yapıyorduk? Şuradaki artı biri gizleyip sadece x diye yazabiliyorduk. Hemen x'i yazdım. Diğer bölüme bakalım. Artı sekiz eksi dört. Hemen artı sekiz eksi dört dedik. sekiz eksi dört ne olacak arkadaşlar? Cevabım dört olacak. İşlemim x artı dört olacakmış. Hemen eşleştirdim. Hangisi açıkta kalır diye soruyordu. Cevabım x artı altı olacakmış. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Aslında birinci sorumuz da aynı arkadaşlar. Bakın iki tane parantezli ifade var. Bunları ya topluyoruz ya da çıkarıyoruz. Topluyorsak direkt parantezleri ortadan kaldıracağız. Çıkarıyorsak da şuradaki eksileri içeriye dağıtacağız. A ile başlayalım. Hemen aşağıya A yaptım. Arada toplam olduğu için parantezleri kaldırıp direkt yazıyorum. Eksi beş A artı iki artı beş A eksi iki. Parantezi kaldırdım. Şimdi arkadaşlar benzer olanları kendi arasında toplayacağız. Hemen hızlıca toplayalım. Benzer olanlar hangisi? Eksi beş A ile artı beş A. Eksi beş A ile artı beş A'yı topladığımız zaman sıfır A yapar. Şöyle hatta göstereyim. Biliyorsunuz bu arada da çarpma olduğu için sıfır A ile çarptığınız zaman sonuç sıfır çıkar. Şimdi geriye kalanı yapıyoruz. Artı iki, eksi iki daha. Bu da sıfır yaptı. sıfır sıfır cevabımız ne olacak arkadaşlar? Direkt sıfır olacak. B'ye geçelim. B'de yine toplam işlemi var. Direkt parantezi kaldırdım. Yazıyorum. on x eksi üç artı eksi on bir x artı dört. Şimdi benzer olanları kendi aralarında toplayacağız. Burada on x var. Burada eksi on bir x var. on x ile eksi on bir x'i toplarsak ne olur arkadaşlar? Eksi bir x olur. O da eksi x'e eşit. Geriye kalanları yapıyoruz. Eksi üç artı dört daha artı bir oldu. Geçelim C'ye. Bakın yine C'de toplam işlemi var. Parantezleri kaldırıp direkt yazıyorum. Eksi on üç h eksi iki artı on beş h eksi on sekiz. Benzer terimleri kendi aralarında toplayacaksınız. Eksi on üç h burada var. Artı on beş h burada var. İkisini topladığınız zaman eksi on üç artı on beş daha artı iki yapar. Hemen bilinmeyenimizi yanına koyduk. Geriye kalanı yapıyoruz. Eksi iki, eksi on sekiz, eksi yirmi yapar. Geçelim Ç'ye.
Yine toplama işlemi, parantezi kaldırıp direkt yazıyorsunuz. yedi y artı iki artı eksi üç y eksi iki. Önce benzer olanları bakın yedi y eksi üç y ile toplanacak. yedi y ile eksi üç y'yi toplarsak dört y yapar. Geriye kalanları artı iki eksi iki daha sıfır yapar. Ama tabii ki şuradaki sıfırı yazmasak da olur. Geçelim D'ye. D şıkkındakine baktığımız zaman çıkarma işlemi. Ne demiştik çıkarmada? Önce dışarıdaki eksiği içeriye dağıtacağız. Dağıtalım arkadaşlar. Eksi ile dört a'yı çarptığım zaman şurada gizli artı var gibi düşünün. Eksi ile artıyı çarptığımız zaman eksi dört a. Şimdi eksi ile eksi beşi çarptığım zaman eksi eksi artı yapar. Artı beş. Baştakini ne yapacağız? Direkt yazacağız. dört a eksi beş. Şimdi işlemimiz bu oldu. Hemen bakın dört a eksi dört a cevabım sıfır a yani sıfır oldu. sıfır yazmıyorum. Yine eksi beş artı beş daha yine sıfır oldu. Yani cevabım direkt sıfır olacakmış. Bunu arkadaşlar işlem yaparken hızlıca şöyle de yapabilirsiniz. Artı dört a eksi dört a'yı götürür. Eksi beş artı beşi götürür. Cevap direkt sıfır diye de yazabilirsiniz. Geçelim E'ye. Yine işlemim çıkarma, çıkarmayı içeriye dağıtacağız. Hemen dağıtalım. Eksi ile eksi beş x'i çarparsak artı beş x. Eksi ile artı altıyı çarparsak eksi altı. Başındakini de direkt yazacağız arkadaşlar. beş x eksi altı. Şimdi benzer terimleri toplayalım. beş x artı beş x daha on x yaptı. Eksi altı eksi altı daha eksi on iki yaptı. Geçelim F'ye. Yine işlemim çıkarma. Eksiyi içeriye dağıtmam gerekecek. Eksi ile beş h'yi çarparsak eksi beş h. Eksi ile eksi üçü çarparsak artı üç. Baştaki parantezi direkt yazıyoruz. Eksi iki h eksi dört eşittir koydum. Benzer terimler bakın eksi iki h ile eksi beş h topladığınız zaman eksi yedi h yapar. Eksi dört artı üç daha eksi bir yapacak. Geçelim G'ye. Yine işlemim çıkarma. Eksiyi içeriye dağıtmam gerekecek. Eksi ile eksi on bir y'yi çarptığım zaman artı on bir y yapar. Eksi ile eksi on üçü çarptığım zaman artı on üç yapar. Baştaki parantezin içine direkt yazdım. on y artı bir. Şimdi Benzer olan terimleri toplayacağız. on y artı on bir y, burası yirmi bir y yapacak. Artı bir artı on üç, burası da artı on dört yapacak ve cebirsel ifademizi bulmuş olacağız. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. üç tane cebirsel ifade vermiş. Bakın birinci cebirsel ifadem, ikinci cebirsel ifadem, üçüncü cebirsel ifadem. Hemen aralara baktık. Aradaki işlemler hep toplama. Toplamada ne demiştim? Direkt parantezleri ortadan kaldıracağız. Parantezleri kaldırıp yazıyorum. Eksi c eksi bir artı eksi c eksi iki artı iki c artı dört. Şimdi benzer terimleri kendi aralarında toplamamız lazım. Hemen hangileri benzer? Bakın bilinmeyenleri aynı olanlar. Yani c'li olanlar. Şu üçünü kendi aralarında toplayacağız. Eksi c, eksi c daha eksi iki c yapar. Bir de yanına artı iki c koyarsak burası ne olur arkadaşlar? sıfır olur. Diğer kısma bakalım. Eksi bir, eksi iki, artı dört. Eksi bir, eksi iki daha. Eksi üç yapar. Eksi üç artı dört daha artı bir yapar. Yani bu işlemin cevabı sıfır artı birmiş. O da ne olacak arkadaşlar? bir olacak. Şurayı da içime sinmedi çünkü hızlıca bir daha tekrar edeyim. Bakın arkadaşlar eksi iki c ile artı iki c'yi topladığınız zaman sıfır tane c yapar. sıfır ile c'nin çarpımı sıfır yapar. O yüzden yani şuradaki c olduğunda bilin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın yüz sekizinci sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalar cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi soruları içeriyordu. Özellikle arkadaşlar çıkarma yaparken çok dikkat edin. Sorularda, denemelerde sık sık karşınıza çıkacak. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.